Arkadaşlar merhaba. Bugün polinomlarla alakalı ÖSYM'nin çokça sevdiği, polinomun çarpanlarının verildiği, polinomun köklerinin verildiği, yani polinomu oluşturup ondan sonra değer, istediği değerlere gitmemiz gereken polinom sorularıyla alakalı bir P D F hazırladım. O soruları çözeceğiz. Umarım faydalı olur bu elit sorular. Hadi başlayalım. Üçüncü dereceden bir Px polinomunda P eksi bir, P iki, P üç eşittir sıfır. Şimdi bakın. P eksi bir, P iki, P üç eşittir sıfır. Bunlar ne? Polinomu sıfır yapan değerler. Demek ki polinomun kökleri. He, okey. P bir eşittir sekiz. Tamam. P üç x artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada biz neyi bilmiyoruz? Polinomu bilmiyoruz. Yani Px polinomu ne bilmiyoruz. Bana sorduğu şey ise P üç x artı bir x eksi ne yapıyoruz? X eksi biri sıfıra eşitliyoruz. X buradan bir geliyor. P üç x artı birde x yerine bir koyarsak P dört değil mi? Bana sorduğu şey P dört. P dördü bulmam için gereken ne? Px, yani Px'i bilmiyorum. Px'i bulayım. Px'i bulduktan sonra da x yerine dört koyalım. Cevaba giderim. Bu ÖSYM'nin çokça sevdiği soru tarzı. Yani bunlarla alakalı her sene bir tane soru soru, sordu şu ana kadar. Neredeyse. Yani bu gerçekten çok çok önemli. Ee, o zaman ben Px polinomunu oluşturayım. Px polinomunu oluşturmam için gerekli yeter bilgiler var. Çünkü burada bunlar polinomun kökleri. Demek ki bunlar sıfır yapan değerler. Nasıl hocam? O zaman benim Px polinomunun içerisinde, Px polinomunun içerisinde eksi bir ifadeyi sıfır yapıyorsun. Kökü müdür? O yüzden çarpanlarından bir tanesi x artı bir olmak zorunda mı? Zorunda. Zaten bakın üçüncü dereceden demiş. üç tane kök vermiş. Değil mi? Yani üç, üçüncü derecedense üç kök. P iki sıfır yapıyorsa o zaman x eksi iki olacak içinde. P üç sıfır yapıyorsa x eksi üç olacak. Bu kadar. Ama bir de neyi bilmiyoruz? Baş katsayı. Çünkü baş katsayı bir değişken. Polinom bu şekilde de olabilir. Direkt x artı bir, x eksi iki, x eksi üç. Üçüncü dereceden bir polinom olur. Ama baş katsayısı bir değişken. O yüzden o değişkeni bulmam için de baş katsayıyı bulabilmem için de P bir eşittir sekiz vermiş. P bir eşittir sekiz. X yerine bir koyacağım. sekize eşitleyeceğim. X bir için diyorum. X bir için polinom ne olacak? sekiz değil mi? Px eşittir sekiz olmuş oluyor. P bir çünkü. P bir eşittir sekiz. P bir eşittir sekiz. Hemen bu denklemde x yerine bir koyuyorum. A bir artı bir iki. bir eksi bir eksi bir, bir eksi iki eksi bir, bir eksi üç eksi iki. Buradan ne olmuş oldu? dört A eşittir sekiz, A eşittir iki. Bütün polinomu oluşturdum. Bu çok zor bir soru değil. Temel bir soru. Ama bu temel sorunun mantığını anlamanız çok önemli. Buna benzer bunun ee, türevi sorular çıkacak yani. Bundan türetilen sorular çıkacak. X eksi iki, x eksi üç.
Polinom bu. P dördü soruyor bana. X yerine dört koyacağım. Bu en temeli. Bu, bu soru tarzının en temel sorusu. O yüzden ilk soruya bunu aldım zaten. dört artı bir çarpı dört eksi iki çarpı dört eksi üç. Evet, gerisi çarparsanız. Geçelim. Üçüncü dereceden bir Px polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Yine, yine Px'i bilmiyorum. Yani Px'i yine bilmiyorum. Px ne ki? Şimdi P iki, P, Px polinomu x kare artı bir ile bölünebilen bir soru. Demek ki bölünebiliyorsa çarpanlarından bir tanesi. Okey. Ee, Px işte polinomunun baş katsayısı eksi iki. Tamam, bu da bir kalsın. Px polinomu sabit terim eksi on iki. Şu an aslında buradaki Px'i oluşturabilmem için değerler var. İşte A demiş Px polinomunun katsayıları artı on. Katsayıları artı Px, x yerine bir koyuyorum. Soru P bir soruyor. Burada da Px artı üç polinomunun x artı beş ile bölümünden x artı beşi sıfır eşitliyorum. İşte x eşittir eksi beş değil mi? Evet. X yerine eksi beş koyuyorum. Soru P eksi ikiyi soruyor. Px artı üç polinomunda x yerine eksi beş koyuyorum. Oradan soru P eksi iki. Yani bir P bir P eksi iki soruyor. Yani burada bizim yapmamız gereken gereken ne? Px polinomu. Yani Px polinomu x, art, x kare artı bir ile tam bölünen bir polinom. Tam bölünüyor. Tam bölünebiliyorsa bunun içerisinde ne vardır? X kare artı bir çarpanı vardır. Değil mi? Px polinomunu gerekiyor bana. Px'in içerisinde x kare artı bir çarpanı kesinlikle var. Ama şu an bu ifade ikinci dereceden. Benim bir çarpana daha ihtiyacım var. Benim bir çarpana daha ihtiyacım var. Çünkü üçüncü dereceden gördüğünüz üzere. O yüzden bu o çarpana da x eksi a çarpanı olsun diyorum. X eksi a. Tamam mı? B, Px polinomun baş katsayısında eksi iki vermiş. Çok güzel. Eksi iki. Daha deminki soruda baş katsayı yoktu. Çarpanlar vardı. Bundaysa baş katsayı var. Bir tane çarpan yok. Anlaştık mı? İşte zaten hep bir bir, bir şey eksik olacağız. Bir, biz, bir, bir, birkaç şey eksik olacak. Onlarla alakalı bilgiler verecek ve tamamlayacağız. Olayımız bu. Ee, Px polinomunun sabit terimi eksi on iki. He, sabit terimi eksi on iki ne demek? P sıfır eksi on iki değil mi? X yerine sıfır koydum. Px'de. X yerine burada sıfır koydum. P sıfır eksi on iki. O yüzden bu denklemde a çarpı a, x eksi a'daki o x eksi a çarpanını bilmiyorum. A'yı bulmam için. Burada P sıfır eşittir eksi on iki eşitliği var. O zaman x sıfır için deyip eksi on ikiye eşitliyorum. X yerine sıfır koyuyorum. Eksi iki. Burası sıfır koydum. bir oldu. X kare artı bir de x sıfırın karesi sıfır eşittir artı bir bir. sıfır eksi a eksi a. Buradan eksi on iki eşittir iki a'dan a buradan eksi altı gelmiş oldu. Hemen Px polinomunu oluşturuyorum. Px polinomu eşittir eksi iki x kare artı bir. Yani böyle çarpıp genişletmenize falan da gerek yok. Yani hemen çünkü size sorduğu şey P bir P eksi iki. Sonra x yerine koyarsınız. Ee, buradan x eksi a, a'yı eksi altı bulmuştuk. X artı altı.
Evet, P bir istiyoruz. P bir eşittir. Eksi iki, birin karesi artı bir A şıkkı için. Değil mi? Bu A şıkkı için. E, eksi ikinin karesi birin karesi artı bir çarpı bir artı altı. bir artı altı. Buradan gelen cevabımız ne? Eksi dört. Eksi iki, iki daha. Eksi iki, eksi iki çarpı iki. Eksi dört, eksi dört çarpı yediden de eksi yirmi sekiz olmuş oldu. Evet, B şıkkında da x yerine eksi iki koyacağız değil mi? Hiçbir farkı yok. Geçiyorum. Evet, burada çok güzel bir soru var. Çok çok güzel bir soru var. Gerçel sayılı ve baş, bu çık iki bin on sekizde çıkmış arkadaşlar. Gerçekten çok çok kaliteli bir soru. Yine P x'i bilmiyoruz değil mi? Yine P x ile alakalı bir bilgi yok. Bana P biri sormuş. Hep aynı muhabbet. Hep aynı. iki bin onda başladı bu olay. iki bin on L Y S'de bu soru tipi başladı. Hala devam ediyor. Bu sene de aynı benzer çıkacak. İşte gerçel sayılı bir başka P işte baş katsayısı bir. Dördüncü dereceden. Dördüncü derecedense yani P x polinomun baş katsayısı bir olan. Demek ki bunun içerisinde bir x eksi a çarpanı var. X eksi b çarpanı var. İşte x eksi c çarpanı var. Değil mi? X eksi d çarpanı var. Böyle bir şey yani dördüncü dereceden olabilmesi için bu şekilde olması lazım. Px eşittir P eksi x demiş. O aslında burada neden bahsediyor? Çift fonksiyon olduğundan bahsediyor değil mi? P iki P üç sıfır. E P iki P üç sıfır ise x yerine burada iki koydum. P eksi iki de sıfır o zaman. Evet, P eksi iki de sıfır. X yerine üç koydum. P eksi üç de sıfır. Aa, o zaman benim polinomda şu an dört kök elde ettim arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ne kadar basitleşti değil mi bir anda soru? Px eşittir. Zaten baş katsayısı bir. O zaman A, B, C, D dediğimiz değerler ne? İşte buradaki değerler. iki, üç, değil mi? Eksi iki, eksi üç. Kökleri bunlar. Bitti. Yani böyle karmaşık dördüncü dereceden falan gibi zor soru aslında bir hamleyle bitti. Yani soruya başlamak, özgüvenli olmak ne kadar bize hemen hızlıca soruyu bitirttirdi aslında. X eksi a, x eksi iki, x eksi üç. Ee, hemen bu çarpanı P, P o zaman x eksi iki sıfır yapabilmesi için x artı iki değil mi? Hemen yerine koyuyorum yani B yerine eksi iki yazıyorum. İşte C yerine eksi iki yazıyorum. D yerine e, eksi üç yazıyorum. Bu. X artı üç. Bu kadar. Px bu. P biri soruyor. P bir içinde bir eksi iki, bir eksi üç, bir artı iki, Değil mi? bir artı üç olmuş oldu. Eksi bir, eksi iki. Bir de şöyle bir eksileri parantez içine alın. Bakın işlem hatası yapmayın. Eksileri bence her zaman bir parantez içine alın. Ben, ben benden size bir tavsiye. üç, dört, on iki, iki, yirmi dört olmuş oldu değil mi arkadaşım? Evet. Eksileri parantez içine alın. Eksiyi güzelce dağıtın. Bakın bunlar önemli şeylerdir. Çok işlem hatası yapılır. Bu da geçen senenin çok elit bir sorusu. Yani gerçekten çok iyi bir soruydu. Ben ben her sene <laughs> sınava giriyorum. <laughs> Son dört senedir e, matematiği fulluyorum. A, L Y S, A Y T. Şimdi yani buradaki bu soru tipini çözerken gerçekten çok güzel soru demiştim. İşte kısmet bugün YouTube'daki videoma bunu eklemek. <laughs> En yüksek derecede terimin katsayısı bir olan ikinci dereceden gerçel katsayılı bir Px polinomu iki farklı kökü P sıfır ve P eksi bir'dir. Şimdi hemen yazalım. Px polinomu ne? İkinci dereceden. Tamam. O zaman Px polinomumuz, şimdi direkt kökleri belli olmadığı için ben Px'i şu şekilde temsil olarak yazıyorum. Ax kare artı bx artı c. Değil mi? Temsil olarak yazıyorum. Diğerlerinde köklerle alakalı bilgiler vardı. O yüzden direkt çarpanlarından oluşturmuştum. Buradaysa direkt yani bu şekilde ax kare artı bx artı c temsili olarak yazdım. Şimdi Px'in baş katsayısı bir. Baş katsayı dediğimiz en büyük dereceli ifadenin katsayısı, yani x karenin katsayısı. O zaman Px polinomu ne olmuş oldu? X kare artı bx artı c. Benim diğer bütün videolarımda da dediğim gibi şu an burada iki tane bilinmeyenimiz var. B ve C. P ikiye gidebilmem için. P ikide x yerine iki koyacağım. B ve C'yi bulabilmem için de bana çeşitli bilgiler vermiş. O bilgilerden ilerleyeceğim. Çok aşırı derecede zor bir soru değil. Yani bana B, X, B ve C'yi bulacağım, bitecek. Şimdi hocam nasıl yapacağım? Şunu bir düzgün yazayım ya. <laughs> X kare artı bx artı c. Okey. Şimdi x yerine sıfır koyuyorum. Bu bir kökü oluşturuyormuş. X yerine eksi bir koyuyorum. Bu bir kökü oluşturuyor. Şimdi P sıfırı yapalım hemen. P sıfır eşittir. Buradan ne gelmiş oldu? C değil mi? Direkt. Bu kadar. P sıfır eşittir C. Şimdi buradan yorumum şu. P sıfır eşittir C ise e, kökler çarpımı C bölü A değil mi? A'mız bir değil mi? A'mızın bir olması çok işine, işimize yarayacak. C bölü A bir ise yani kökler çarpımı değil mi? Kökler çarpımı C bölü A eşittir bir. O yüzden diğer kök ne? Şimdi birinci kök C. O zaman diğer kök, ikinci kök bir. İkinci kökü bir olduğunu bu yorumu yapıyorum. İkinci kök hakkında ne bir bilgi var? P eksi bir. O zaman P eksi bir bir. Aa, nasıl, adım adım nasıl gidiyoruz bakın. P eksi bir eşittir bir. O yüzden P eksi birin ne eşit olduğunu bulalım. Bulalım hocam hemen. Hemen şurada bulalım. Farklı bir renk kalem alayım.
Siyah alayım. P, hemen P eksi biri buluyorum. P eksi bir çünkü bir bilgisi var değil mi? P eksi bir eşittir bir eksi B artı C. Bu eşittir bir. Buradan birler birbirini götürdü. B eşittir C gelmiş oldu. E, B eşittir C ise o zaman denklemi tek bir bilinmeyenli halde yazayım. Px, Px eşittir x kare artı Cx artı C. Okey. O zaman kökler toplamımız ne? Kökler toplamımız x bir artı x ikimiz ne? C artı bir. Buradan bir. Buradan bir. Çünkü eşitlik var. Buradan gitmemin sebebi o. Çünkü buradan C artı bir buradaki kökler toplamı. Kökler toplamı eksi B bölü A olduğu için, yani buradaki B, C, buradaki A bir olduğu için eksi C. Buradan C ne gelmiş oldu? Hop C <coughs> pardon. C'yi bu tarafa atarsak C eşittir eksi bir bölü iki olmuş oldu. Hemen Px denklemini oluşturayım. Px denklemi eşittir x kare eksi bir bölü iki x değil mi? Artı C. C'miz de yine eksi bir bölü iki de artı. Yazmayalım orayı, orayı eksi bir bölü iki yazalım. Hop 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 hop. Oradan C'miz de eksi bir bölü iki olduğuna göre benim cevabım için gerekli bilgiler var mı? P iki sormuş. P iki eşittir dört, iki, iki, iki koyduk buradan. Eksi bir, eksi bir bölü iki. Buradan da bana gelen cevap nedir? beş bölü iki olmuş oluyor. Umarım faydalı bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Saygı ve sevgilerimle.